Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kümeslerde en çok tercih edilen yumurtacı tavuk ırklarından biri olan Lohmann Brown hakkında konuşacağım. Bu tavuk neden bu kadar meşhur? Gerçekten anlatıldığı kadar iyi mi? Hepsini birlikte bakalım. Şimdi Lohmann Brown dendi mi akla ilk gelen şey tabii ki yumurta verimi oluyor. Bu tavuklar gerçekten tam bir yumurta makinesi. Normal şartlarda iyi bir bakım ve doğru beslenme ile yılda üç yüze yakın yumurta yapabiliyor. Hani neredeyse her gün bir yumurta diyebiliriz. Fiziksel olarak baktığımızda bu tavuklar orta boyutlu oluyor. Tüy renkleri genelde kahverengi tonlarında ve göğüs bölgeleri biraz daha açık renkte. Hem sevimliler hem de elde tutması bakması kolay. Stresli ya da agresif değiller. Gayet sakin yapılı hayvanlar. Yumurtalarının rengi de tam klasik köy yumurtası rengi. Güzel kahverengi kabuklu yumurtalar yapıyorlar. Kabukları da diğer ırklara göre biraz daha sağlam olur. Satış yapanlar için tüketici tarafından çok tercih edilen bir renk. Beslenme konusu da önemli tabi. Bu tavuklar eğer iyi bir yumurtacı yem, yanında da biraz yeşillik, haşlanmış sebze ve zaman zaman da mineral takviyesi alırlarsa gerçekten uzun süre yüksek verim verirler. Bir de temiz suyu asla eksik etmemek lazım. Peki bu tavuklar her yerde yaşar mı? Genel olarak Türkiye'nin birçok bölgesine uyum sağlarlar. Aşırı sıcaklarda biraz daha dikkat etmek lazım ama serin bölgelerde çok rahat yaşarlar. Sonuç olarak eğer hem hobi hem de yetiştirici amaçlı birkaç tavuk beslemek istiyorsanız hem de ben sabah kahvaltısında kendi tavuğumdan yumurta yemek istiyorum diyorsan Lohmann Brown kesinlikle tercih edebileceğim bir ırk. Eğer siz de Lohmann Brown besliyorsanız ya da beslemeyi düşünüyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin. Kümese dair takip etmeyi unutmayın. Deneyimlerinizi paylaşın, varsa sorularınızı yazın. Kümesle ilgili başka hangi konularda video gelsin isterseniz onları da yorumlara bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.